İkinci konumuz İsrail'le el altından giden gemiler. Eğer ülkemiz topraklarından savaş anında gemiler gitmişse biz onları kınıyoruz ve lanetliyoruz. Aldığımız bazı bilgilere göre ne kadar doğru Rabbim bilir. Hükümete yakın bazı çevrelerin ve farklı iş adamlarının el altından İsrail'e birçok yardımlarda bulunduklarını biz internet kanallarında gördük. Eğer doğruysa kınıyoruz ve lanetliyoruz bunu. Kim olursa olsun, ister kimilerinde diyorlar Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlunun bazı gemi veya gemicikleri hükümete ait, ona bazı iş adamlarına ait gemicikleri varsa, eğer bu savaş sırasında İsrail'e destek yapıyorsa kim olursa olsun biz bu olayı lanetliyoruz ve kınıyoruz. Kimseden bir korkumuz yoktur. Bunu da söylüyoruz. Eğer doğru ise. Üçüncü konumuz arkadaşlar bak şu var yani tarikatlar. Benim üzerimde yoğun bir kampanya var maalesef. İsmi önemli değil. Ben cahil insanlarla kendini bilmez, edepten, terbiyeden, ahlaktan yoksun insanlarla benim hiçbir ilişkim olamaz. Ne dünyada ne ahirette. Ben tüm tarikatlar sapıktır dememişim. Bid'at ve hurafeler var. Maalesef rant kapılarına dönmüş. Mutlak manada hepsi değil. Genel anlamda sıkıntıdırlar. Uyutma politikası var. Bunu sürekli söylüyoruz. Ben topyekün hepsi sapıktır demiyorum. Tek tük bazen iyi hoca ve şeyhlerimiz var. Ama genel olarak tarikatta şu anda bid'at ve hurafeler doludur. Tasavvuf ile tarikat bir yorumdur. Sivahlar İslam'ın bir, Kur'an'ın bir parçası değildir. Mezhep gibi bir yorumdur sivahlar, kusura bakmayın. Biz topyekün alıp topyekün de atmıyoruz. Kimseye bir küfür hakaretimiz de olmamıştır. Kimseden bir korkumuz da yoktur. Güzel bir dile söylüyoruz. Ben tekrar söylüyorum. Daha önce videomda söyledim. Ben bu yola Yüce Allah'la geldim. Yüce Allah'la birlikte bitiririm. Hiç kimseden korkum yok. Maalesef benim dükkanıma da kendini bilmez bazı insanlar geliyor. Cahiller, Allah onları hidayet etsin. Geliyorlar burada ortalığı karıştırıyorlar. Bize diyoruz arkadaşlar bu konuyu kapatalım. Lütfen ya sükunetle oturalım veya lütfen dağılalım. Ayetler ya, yeri açın dediğin zaman yer açın. Dağılın dediği zaman da dağılın. Biz diyoruz ki lütfen dağılalım. Ortalık karıştırıcı provokatörlük eylemler yapmayalım. Geliyorlar maalesef burada bizi rahatsız ediyorlar. Biz diyoruz ki arkadaşlar lütfen dağılalım. Diyor Ramazan Hoca bizi buradan kovmuş. Allah'tan korkun ya, Allah'tan korkun ya. Yapmış olduğun yanlışların hesabını nasıl Allah'a vereceksin kıyamet gününde? İki elim yakanıza yapışacak. Hem Yüce Allah hem Hazreti Muhammed Efendimiz Aleyhisselam hem bizatihi olarak şahsım. Şahsım olarak diyorum. Yani ön yargıdan sakının, sizi Allah'a havale ediyoruz. Kimseden korkumuz yok. Tekrar söylüyorum. 8 milyardan da olsa, tek başıma da olsa kimseden korkum yoktur. Benim anayasam, Kur'an, önderim Hazreti Muhammed'dir. Böyle baş sallamakla şeylerle benim bir korkum yok, kusura bakmayın. Bir insan ateş olsa ancak kendini yakar. Ben onların isimlerini almak istemiyorum. Çok sustum, çok sustum, çok sustum ama onları kınıyorum. Yüce Allah'a havale ediyorum. Her şeyin bu dünyada ve ahirette bir hesabı var, bir vakti ve zamanı var. Ben hiçbir zaman ben Mehdi'yim dememişim. Mehdi Aleyhisselam hakkında bir rüya gördüm.
Yani kabul ederseniz etmezsiniz. Ben Mehdi'yim demiyorum. Mehdi değilim de diyorum. Mehdi de olabilirim, yoldan çıkarabilirim. Daha önceki videomlarda söylemişim. Mutlak her şeyi Rabbim bilir. Bu konu hakkında ben 33 yıl, 32-33 yıl önce bir rüya gördüm. Gökyüzünde bir rüya gördüm. Peygamberimiz Aleyhisselam bana gökyüzünde müjdeledi. Efendimiz Aleyhisselam o görmüş olduğum kişinin Mehdi olduğunu söylemedi ancak Mehdi olur o kişi. İsmini de söylemiyorum. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Kozmik bir rüyadır. O rüya beni bağlar. Ben bana inananlara Allah için müjdeliyorum sadece diyorum. Mutlak vaktini bilmiyorum ama pek pek yakındır. Çünkü gökyüzünden görülen rüyalar doğrudur. Efendimizin Aleyhisselam'ın girdiği rüyalar doğrudur. Efendimiz Aleyhisselam'ın vahiy istikametinde demiş olduğu bilgiler doğrudur. Sadece o rüyayı görmüşümdür. Vakti zamanı geldiği zaman çıkacak ortaya. Hepsi çıktı. Rüyada gördüklerim hepsi çıktı. Ve Kur'an'a da sünnete de akla, ilme, bilme her yönden de uygundur. Vakti geldiği zaman çıkacaktır biiznillah. Bana inananlara ben burada müjde veriyorum. Benim demiyorum. Ben ne kadar objektif, tarafsız söylüyorum. Kalkıp arkamdan laflar karıştırıyor, götürüyor. Arkadaşlar bak tekrar söylüyorum. Benim Allah'tan başka hiç kimseden korkum yok. Bir insan ateş olsa ancak kendini yakar. Ben daha önce videomda söyledim. Ben ehl-i sünnet ve cemaat değilim. Kur'an ve sünnete ehl-i sünnet ve cemaat denen bir şey yok. Tarikat, tasavvuf sizi bağlar. Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman tarikat, tasavvuf, mezhepleri hepsini kaldıracak, kusura bakmayın. Bu din Allah'ın dinidir. Maide 3 din tamamlandı. Biz ne kadar iyi niyetli, güzel bir dile söylüyoruz. Hala da yok Ramazan Hoca İstanbul'a gelmiş, yok nereye gelmiş. Ben nereye geleceğime Allah karar verir, kusura bakmayın. Ben bu yola tarikatla, tasavvufla gelmedim. Yüce Allah'la geldim. Onunla noktalarım. Kimseden bir korkum yoktur. Edebinizi, terbiyenizi bilin. Ve tehditvari konuşmalarla bir yere varamazsınız, kusura bakmayın. Mümin dik durur. Hazreti Ali ne buyurur? Çok yumuşak olma ezilirsin, çok sert olma kırılırsın. Rum 41 dik durun diyor. Furkan 63 havlen diyor, ağır başlı olun diyor. Kehf Suresi ne diyor? Venhar, dik durun diyor. Hicr 90'da ne diyor? Hakkı çatadıcasına söyle. Bize bunu söylüyoruz. Bizim ne devletten, ne PKK, ne IŞİD, ne tarikat, ne cemaat, ondan buna bir korkumuz yok. Ben bir yere bağlı olmadığımı da söyledim, kusura bakmayın. Yani bu şekilde bana dolaylı yoldan el baş kafa sallamakla bak tekrar söylüyorum bir yere varamazsınız, haddinizi bilin. Edebinizi ve terbiyenizi bilin, ayağınızı denk alın, uyarıyorum sizi. Bunun hesabını bu dünyada ve ahirette Yüce Allah'a vereceksiniz. Çünkü benim gayem, ben şahsım olarak değilim, din tüccarlığı da yapmıyorum, devletçi de değilim, bir yere de bağlı da değilim.